He, Nusret'ten.
Nusret'ten, Nusret'ten altın kaplama.
Sana Nusret'ten et getirttireceğim Maya. Gördü.
Evet şimdi gördü.
Aferin kızıma. Aferin.
Maşallah ya vallahi.
Aferin kızıma. Aferin Maya.
Kartopuyla iz atışı yaptık. Maya görmediği ördeği almaya girdi.
Maşallah kızıma benim.
Vallahi sadece kartopunun düştüğü yere gitti yani o kadar.
Maşallah benim kızıma.
Gittiği yerden de gelmiyor.
Maşallah benim kızıma. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım.
Bırakmıyor da, bırakmıyor da, bırakmıyor da.
Aferin kızım.
Aferin.
Aferin kızım. Hayır, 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 hayır.
Gel,
Hayır,
Zey-
gel, gel.
hayır.
Zeytin geri götürür bak karışma. <laughs> Bakalım şöyle bir.